Umut. Un dök anneciğim biraz daha. Tamam tamam. Çok oldu. Heh. Ha,
Merhaba.
Gönül gelmiş.
Nasılsın canım?
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ee, nasılsınız bakalım?
Anne ben top oynamaya gidiyorum.
Dur, dur, dur bakalım. Önce hediyeni gör, sonra gidersin.
Ben hediye falan istemiyorum.
Umut, denmez öyle, çok ayıp.
Ama bence önce bunu görmelisin çünkü çok beğeneceksin.
Ne aldın?
Tablet bilgisayar. Hem böyle derslerine yardımcı olur dedim hem de teknolojik şeyleri seviyor ya, fotoğraf filan. Al bakalım.
Ben gidiyorum. Görüşürüz anne.
Geç kalma. Huysuzlandı bugün. Kusura bakma sen. Sen de hep böyle hediye getiriyorsun ama mahcup oluyorum ben.
Mahcup olma canım. Yine börek yaparsın ödeşiriz. <laughs>
Yaparım tabii. Ne zaman istersen yaparım.
Vallahi günlerdir açım Emine. Bizim Tahsin'le Asiye tatile gittiler. Ben de yabancı bir yardımcı kız aldım yanıma. Ama yemekleri yenecek gibi değil. <laughs>
Ben sana yaparım istediğin zaman söyle bana.
Yapar mısın gerçekten? Ay ne kadar iyi olur. Bana bak, senin yemeklerin de böreklerin kadar iyidir Allah bilir. <laughs>
Ne zaman istersen söyle bana.
Yarın, yarın gelebilir misin?
Gelirim.
Ay çok iyi olur. Yalnız baştan anlaşalım. Ee, emeğinin karşılığını vereceğim.
Yok, öyle olmasın. Hem Korkut da kızar.
Niye kızsın canım? Sonuçta emeğinin karşılığını alacaksın değil mi? Şey, e, Emine ben sana bir şey soracağım. Ee, Korkut'un hiç kendi yaşlarında bir arkadaşı var mı?
Bilmem, hiç görmedim. Niye sordun?
Aa, şey, hiç öylesine meraktan <laughs> yani. Sen şimdi yarın geliyor musun onu söyle bana.
<laughs> Geleceğim, geleceğim.